Ben İsmail Özcan. Erkam Yayınlarına 8 adet kitap yazdım. Bunlardan bir tanesi de Kıssadan Hisseler. Kıssadan Hisseler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle başlıyor. 16. 17. yüzyıllara kadar o alanda bilinen, anlatılan kıssadan hisseleri derlemeye çalışan bir kitap. Bu kitapta yer alan kıssadan hisselerin bütünü tamamen benim tarafımdan kaleme alınmış. Hiçbir yerden aynısıyla alınmış kıssadan hisse yoktur. Kıssadan hissenin günümüzde dilimizdeki tam karşılığı ders veren öykü demek. Bu anlamda gerçekten ders verici öykülerden oluşan bir kitaptır. Orijinalliği vardır. Çok az bilinenleri de içinde çok fazla. O nedenle okuduğunuz zaman göreceksiniz ki gerçekten her alanda ders verici bir öyküye rastlamış olacaksınız. Ben sizlere iyi okumalar diliyorum.